Baloneğitimi mi olur soranlara buradan sesli bir şekilde söylemek istiyorum. Baloneğitimi iki balonu birbiriyle bağlamak değil. İki balonu dörtlü şeklinde yapmak değil. Bir tagı uygulamak bile değil. Ya zaten YouTube'da var, ya zaten baloneğitimi mi olur? Evet, bu sadece balon. Hiç kimse demiyor ki biz matematik çözmüyoruz, biz dünyayı kurtarmıyoruz. Bu sadece balon. Baloneğitimi sistemsel teknikleri bilmek, hatalarınızı gidermek için var. Türkiye'de ve farklı hava şartlarında uygun olup olmadığını baz alarak öğrenmektir. Siz çok güzel ve kaliteli balon kullanabilirsiniz. Çok güzel arka planlarınızı kullanabilirsiniz. Balon parlatıcısı bile kullanabilirsiniz. Ama en basiti, balonu doğru bir şekilde bağlamayı bilmiyorsanız bu balonlar yine patlar. Renklendirmeyi yapmayı bilmiyorsanız, tekniksel olarak hangi durumda daha az balonları kullanıp daha şık bir dizayn etmeniz gerektiğini, jumboları hangi durumda doğru bir şekilde eklemeniz gerektiğini bilmiyorsanız, oradan buradan bilgileri toplayıp siz yapmış olduğunuz işinizi hafife alıyorsanız, karşınızdaki müşterileriniz de aynı şekilde hafife alacaktır. Herkes bence profesyonel şekilde baloneğitimi almalı ve bu kadar hafife alınmaması gereken bir meslektir. Herkese sevgiler.